Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beşik açacağız. Hadi şimdi Buğlem'inkinden başlayalım, değil mi Buğlem? Hadi. Bunları aç bakalım hadi. Yardımcı olayım istersen.
Bundan da açacağım.
İşte bak Reyyan, Buğlem'in beşiğini. Hoppa.
Bir bakayım Buğlem'in beşiğine.
Şimdi burada çok tatlış mor renkte bir kalp var. Beşik yeşil renkte. Şimdi sırada Reyyan'ınki var. Hadi bakalım Reyyan. Aç sen de bunu. Sana da yardımcı olayım. Çek bakalım buradan. Evet.
Bırak.
Evet. Şimdi. Tamam. Reyyan'ın beşiği de Buğlem'inkinin aynısından. İçinde çok güzel örtüsü var. Hayvancıklar var içinde. Wow! Bu beşiklerle çok güzel bebekler uyutacağız, değil mi kızlar? Aa, bunun içleri çıkıyor mu? Ama çıkarmayalım çünkü bebek içinde üşümesin. Bakın. Bu çıkıyormuş ama biz bunu çıkartırsak eğer bebekler içinden düşebilir, değil mi Reyyan? Şimdi evet. Bu beşikler sallanıyor da kızlar, bakın. Hadi sallayın bakayım beşiklerinizi. Evet. Biz bunlarla oyunlarımızda sizlere de video çekeceğiz, değil mi kızlar? Görüşürüz.
Görüşürüz.